Araştırmalara göre günde yaklaşık olarak yetmiş bin farklı düşünce zihnimizde dolaşıyor. İşin enteresan kısmı bu düşüncelerin birçoğu ya gelecekle alakalı ya da geçmişle alakalı. Geçmişin pişmanlıklarını yaşamaktan, geleceğin endişesini duymaktan o anın tadına bir türlü varamıyoruz. Yediğiniz, içtiğinizden tutun da konuştuğunuz cümlelerde bile siz yoksunuz. Hep zihin başka şeylerle meşgul. Böyle olunca hayattan tat alamıyoruz. Eminim birçoğunuzun başına böyle şeyler geliyordur. Bir şey çalışmanız gerekiyor. Çalışacağınız şeyin başına oturduğunuzda zihninizi toparlamakta zorlanıyorsunuz. İş yerindeki performansınız istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Arkadaşlarınızla konuştuğunuz zaman ortamda arkadaşınızı dinlemek yerine çoğu zaman bir sonraki cümleye odaklanıyor olabilirsiniz. Ve sürekli olarak ya bu zaman nasıl geçiyor diye hayıflanıyorsanız emin olun anın tadını çıkaramıyorsunuz. Dahası anda kalmayı bilmiyor olabilirsiniz. Öncelikle merhaba, ben Meryem. Anın tadını varmayla ilgili çok erken bir farkındalığım olduğunu söyleyemem. Özellikle üniversite zamanında işte mezun olabilecek miyim endişeleriyle başlayan, daha sonra iş hayatına girince ekonomik ve performans odaklı kaygılardan dolayı anın tadını çok uzun yıllar kaybetmiş biriyim. Daha sonra bir farkındalıkla aslında anı yaşamadığımı fark ettim ve beynimdeki sis bulutunun sebebi anda kalamamakla ilgili olduğunu fark ettim. Bugün bu videoyu çekiyorum. Çekme sebebim, eğer hala yaşadığınız birçok sıkıntının ne olduğunu bilmiyorsanız, hayatınızı değiştirmek istiyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız emin olun bu videoda birçok şeyin cevabını bulabilirsiniz. Bugün size anda kalmanın faydalarını ve nasıl anda kalabileceğinizi kendi uyguladığım birkaç taktiği sizinle paylaşacağım. Umuyorum faydalı olur. Peki, anda kalmak, anın tadına varmak, o anı fark etmek, bilinçli bir farkındalık anı aslında. Anda kalamadığımız zamanlar çok ciddi anlamda bir zihinsel performans düşüklüğüne sebep oluyor. O yüzden dediğim gibi videonun başında birçok yaşadığınız sorunun sebebi anda kalamamak olabilir. Peki, anda kalmayı öğrendiğimizde hayatımızda neler değişiyor? Birinci olarak değişen şey aslında stresi azaltma şansımız oluyor. Şimdi aslında gelecek kaygısı çok ciddi anlamda bir anksiyete doğuruyor. Geçmişle de ilgili keşkeler var. Ay şöyle olmasaydı, şu sözü söylemeseydim. Bazen biriyle bir diyalog geçer, o diyalog biter ama üç gün zihninizi meşgul etmeye devam eder. Çünkü siz onu susturamıyorsunuz. Susturamadığınız zaman da negatif düşünceler birbirini takip etmeye başlar. İster istemez düşüncelerinizin, zihninizin, dahası hayatınızın kontrolünü elinizden kaçırırsınız. Şimdi anda kalmak çok ciddi anlamda geçmişi geleceği bir tarafa bırakıp zihni susturabilme yeteneğidir aslında. Zihni susturmak ve o anın tadına varmak için yaptığımız bazı şeylerdir. Yani ilk önemli faydası stresi azaltır. E stres azaldığı zaman biliyorsunuz birçok fiziksel rahatsızlığın aslında doktorlar tarafından stres kaynaklı olduğunu bize söylüyorlar. Tabii dolaylı bir yolla da aslında fiziksel sağlığınıza da kavuşmuş oluyorsunuz. İkinci faydalarından biri de berrak bir zihne sahip oluyorsunuz. Berrak bir zihne sahip olunca daha iyi karar alabiliyorsunuz her şeyden önce. Daha iyi düşünebiliyorsunuz ve aslında zihninize erişebiliyorsunuz. Şimdi bu nasıl oluyor derseniz iş yerinde veya okulda veya hayatın herhangi bir alanında bir problemle karşılaştığımız zaman zihin doluysa aradığınız size ulaşılamıyor. Aradığınız siz yoksanız sizin performansınızdan, sizin başarılarınızdan, sizin zihninizin başarılı olduğu noktalardan bahsetmek pek mümkün olmuyor. Aslında duymuşsunuzdur, böyle son on yıldan beri meşhur olan bir tabir var. Beyin sisi yaşamak diye bir şeyden bahsediyorlar. Beyin sisi aslında tam olarak böyle düşünce dehlizlerinin içinde boğulmaktan geliyor. O kadar farklı düşünceler, böyle farklı farklı açılmış düşünce balonları var ki bunları kapatamadığınız için zihninize ulaşamıyorsunuz. Bunun en güzel yolu anda kalma pratikleri yapmak ki videonun gerisinde bunu size anlatacağım. Yani anda kalmayı, anda kaldığınız anları arttırdıkça zihin daha berraklaşacak ve karar alma mekanizmanız, problem çözme gibi yetenekleriniz, kısacası zihniniz, beyniniz daha iyi kullanılabilir bir hale gelecek. Üçüncü faydalarından biri aslında daha anlamlı ilişkiler kurma. Arkadaşlık ve iletişim beceriniz gerçekten gözle görülür bir değişime uğrayacak. Neden? Çünkü çoğu zaman zihin çok meşgulse, yani düşüncelerin önünü alamıyorsanız bir arkadaşınızla sohbet için buluştuğunuzda daha çok onu dinlemek yerine kendi söyleyeceğinize odaklanıyor olabilirsiniz veya dün yaşadığınız bir problemde aklınız kalmış olabilir. Sizin için o andan daha kıymetli düşünceler var çünkü kafanızda öyle düşünüyorsunuz. O an yok. Ne sohbetten bir şey anlıyorsunuz, ne yediğiniz içtiğinizden, ne de söylediğiniz sözden. E, bunları biraz susturmayı başardığımız zaman sohbetlerin, iletişimin, hatta ve hatta yediğinizin içtiğinizin tadı bile değişiyor. O yüzden üçüncü olarak size faydalarından biri ilişkileriniz düzelecektir. Dördüncü faydalarından biri daha üretken biri yapıyor sizi. Çünkü zihni kontrol edebilen biri zamanı daha iyi yönetir. Planlama gücü çok daha iyidir. Kaygı duymaz. O andadır. Anın tadını çıkarır. O anda olan biri de odaklanma yeteneği gitgide artar. Odak artınca neler olduğunu aslında birkaç video önce anlatmıştım. Yani kısacası anda kalabilme yeteneğini sizin odaklanma kabiliyetinizi de gösteriyor.
E bu da üretkenliğinizi arttırıyor. O andasınız, yaptığınız işin ne olduğunu fark ederek yapıyorsunuz. Kafa başka yerde değil, zihin daha iyi çalışıyor. E pek tabii ki de üretkenlik de otomatik olarak artıyor. E, beşinci olarak bunların sonucunda daha mutlu ve huzurlu biri oluyorsunuz. E, bu da zaten beklediğimiz bir son. Aslında böyle eski düşünürlere, filozoflara falan baktığınızda birçoklarına göre sordukları zaman bu hayata gelme amacımız ne? Daha mutlu, daha huzurlu, daha anlamlı, daha erdemli bir hayat yaşamaktan bahsediyorlar. E, bunu yapmanın aslında en güzel yollarından biri gene anda kalmak, ana teslim olmak, o anı yaşamak, anın tadını çıkarmak, keyfine varmak. O yüzden aslında daha mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsak anda kalmanın yollarını öğrenmeliyiz. Hatta bu uğurda size iyi gelen şeyleri takip edip peşinden gitmelisiniz. Peki, böyle güzel güzel anlattık. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl zihnimizi susturacağız? Nasıl istediğimiz şeye istediğimiz an odaklanabileceğiz? Kısacası bu anda kalma işini biz nasıl başaracağız? Size bugün yedi tane kendim de uyguladığım yöntemden bahsedeceğim. Birincisiyle başlayalım. Şimdi en basit, bunu birçok yerde duymuşsunuzdur. En basit yapacağınız şey nefesinize odaklanın. Nefesinizi unutmayın. Gün içinde artık saatinize, e, telefonunuza alarm mı kuruyorsunuz bilmiyorum. Sabah kalktığınızda görebileceğiniz bir post-it mi yapıştırıyorsunuz? Ne zaman yapmak isterseniz gün içinde bilinçli olarak nefes almayı unutmayın. Nefes egzersizi yapmayı unutmayın. Şimdi nefes egzersizi nasıl yapılıyor diye soracak olan, kabaca aslında uzun uzun nefes alıp uzun uzun nefes bırakmak. İşte bunun taktikleri var. Yok dörde yedi, yok üçe beş, yok ne kadar sürede aldıysan onun iki katında ver gibi gibi bir sürü şey var. Ya hiçbir şey bilmiyorsanız sadece içinize nefesi alın ve nefesi verin. Bu bile size çok güzel işe yarayacak. Ama tabii bunu öğrenmek gerekiyor. Nefes egzersizleri de diye bir şey var. YouTube'a girip nefes egzersizi yazarsanız karşınıza yüzlerce şey çıkacak. En basit haliyle en kısa video hangisi ise onunla başlayın. Ve aslında diyorum ya, nefes almayı öğrenecek bir şey yok yani, hani çeşitli işte dediğim gibi taktikler var ama bunu önemli olan unutmamak. Şöyle bir şey yapabilirsiniz kendinize, bir rutin. Sabah kalkar kalkmaz üç kez beş kez nefes al ver gibi bir egzersiz. Gece yatmadan önce ve bir de stresli olduğunuz anlarda nefes almayı unutmayın. Sonuç itibariyle biz strese girdiğimizde, gerildiğimizde kortizol hormonu salgılıyoruz ve bu Aslında bizi daha da stresli yapıyor. Şimdi kortizol hormonunu dağıtmak için de aslında iki tane şeyden bahsediyorlar. Birincisi nefes almak, ikincisi hareket etmek. O yüzden yani siz gerildiğinizde, siniriniz bozulduğunda, herhangi bir şeye üzüldüğünüzde tepki vermeden önce bir böyle sağlıklı bir şekilde gidin bir köşeye üç beş kez nefes alın. Nefes alırken nefesinize odaklandıkça aslında bu anda kalmayla ilgili yapılması gereken pratiklerden en birincisini yapmış oluyorsunuz. Şimdi ikinci size vereceğim taktik bilinçli farkındalık meditasyonu. Aslında mindfulness dedikleri şey. Şimdi bu ne demek oluyor? Meditasyon deyince bazı insanlar ya ben hiç yapamıyorum, nasıl olduğunu bilmiyorum, ay benim içim sıkılıyor falan diyebilirsiniz. Aslında tabii ki de bunlar varsa bunların üzerine gidip bir parça insanın kendisiyle kalması, yani meditatif hale gelmesi çok güzel bir şey. Ama henüz çok bir şey bilmiyorsanız benim size vereceğim ve benim çok sık uyguladığım çok kolay bir şey var. Kendinizi bir odaya kilitleyin. on dakika, on beş dakika süre tutun ve yapacağınız şey şu aslında: hiçbir telefon, tablet, televizyon, bilgisayar, hiçbir sosyal medya olmadan kendi başınıza bir koltukta oturun. Çevrenizde olan şeylere bakın. Kafanızdan geçen düşüncelere bakın. Sanki böyle dışarıdan bir gözmüş gibi kendinizi gözlemleyin. Düşünmemeye çalışmayın. Mesela bu da yapılması zor şeylerden biri. Ya ben hemen bir şeyler düşünüyorum. Evet, çünkü ne dedik videonun başında? Günde yetmiş bin düşünce geçiyor. O an, o yüzden de hiç kendinizi boş bırakamıyorsunuz. Meditasyon falan da yapmak hiç kolay bir şey olmuyor. O yüzden kendinizi zorlamadan bırakın. Bir düşünce geliyorsa gelsin. Öyle dursun. Yani bu odaya kendinizi kapatma işi gerçekten, e, çok hoşunuza gidecek bir noktada ve bir noktadan sonra da düşüncelere dışarıdan bakmak, bilinçli olarak fark etmek konusunda sizi çok geliştirecek. Evet, üçüncü vereceğim şey, bunu herhalde her videoda söylüyorum. Günlük tutmak, ajanda tutmak, yazı yazmak dünyanın en güzel ve bedava terapilerinden bir tanesi. Kendi düşüncelerinizi yazmaya çalışmak. Bunun da çok kolay bir şey olmadığını biliyorum. Eğer yazmaya alışkın değilseniz kalkıp günlük tutmak, düşünceleri tutmak, işte duygulara dışarıdan bakmaya çalışmak hiç kolay değil. Ama ne diyoruz? Bir günde olacak hadise değil bunlar. Kendinize bir defter edinin. Mümkün mertebe her gün yazamasanız da yazmaya çalışın. O gün düşündüğünüz bir kelimeyle başlayabilirsiniz. Çok kısa kısa cümlelerle başlayabilirsiniz. Kendimi bugün iyi hissettim veya şöyle bir şey oldu, biraz üzüldüm veya E şey, şöyle yapmasaydım. O düşünceye dışarıdan bakmak için, o anda kalabilmek için yazmanın gücünden çok sıklıkla faydalanıyoruz. Bunun sizin üzerinize de çok faydası olacağını biliyorum. Lütfen yazmayı ihmal etmeyin. Kalem kağıtla yazarsanız, yani elinizle yazarsanız çok daha güzel. Yazamıyorsanız pekala bilgisayara da yazabilirsiniz. Çünkü orada bir duyguyu boşaltma, duyguya dışarıdan bakma, kendinizle baş başa kalma gibi bir durumu var. E bunu bir ritüel gibi de yapabilirsiniz. Atıyorum bir çay kahve eşliğinde, işte her gün aynı saatte, sabah veya akşam veya gün ortasında yazmak gibi. Sadece bir alışkanlığı kazanmak için ona alışmak gerekir. Ona alışmak için de gözünüzün önünde tutmanız lazım. Defterinizi, ajandanızı sürekli gözünüzün önünde tutarak aslında bu alışkanlığı kazanabilirsiniz. Benim ajandam neredeyse her an, her zaman yanımda. En ufak bir şey geldiği zaman küçük not ediyorum. Ve hatta ben bu olaya biraz şey gözüyle de bakıyorum. Geçmişe aslında bir iz bırakıyoruz. Yani dört ay sonra dört ay önce böyle bir şey düşünmüşüm deyip aslında o ana dönebiliyorsunuz ve o ana dışarıdan da bakabiliyorsunuz. Bu, bu anlamda da yazı yazmak, ajanda tutmak çok faydalı. Şimdi geldik bir başka anda kalma tekniğine. Aslında böyle birazcık internetten araştırsanız hemen bu çıkıyor. Bu beş duyu organı egzersizi. beş duyu organımızı kullanarak aslında yaptığımız şeyleri daha bilinçli yapmak, onları hissetmek. Ne demek istiyorum? Yemek yerken bir şeyin bilinçli olarak ya bunun tadı nasıl, çok mu şekerli, çok mu tuzlu, çok mu ekşi deyip kendinizi sorgulamak. Yani anda kalmaya zorluyorsunuz kendinizi. Tabii bunun bir artısı daha var. Yediğinizi fark ediyorsunuz. Aslında birçok kilo yönetim problemlerinden bir tanesi gene zihnin çok dolu olmasından, yerken yediğimizi fark etmemek, doyduğumuzu fark etmemek, tadına varamamaktan kaynaklanıyor. Onu fark ederek ya bir tane zeytin yiyorum, aa zeytin bu şekilde deyip bunu her zaman yapamayabilirsiniz. Baş başa kaldığınızda kendinizle yapabilirsiniz. Veya böyle ilk yemek lokmasında yemeği hissederek yemek gibi veya çayı içerken, kahveyi içerken, kısacası yiyip içerken bunu yapabilirsiniz. O anı fark etmek, hatta bir de yanına o an için şükürde bulunmak inanılmaz bir anda kalma tekniği, inanılmaz kendini fark etme tekniğidir. Bir başka şey, ne yapabilirsiniz bu beş duyu organı ile ilgili? Diş fırçalama klasik bir örnektir ve ben bunu çok uzun bir süredir yapıyorum. İnanır mısınız, dişim çok daha e, temiz, çok daha e, sağlıklı hale geldi. Yani fark ederek diş fırçalama. Ne yapıyorsunuz burada? E, şöyle en arka dişinizden başladınız. O dişin üstündeyseniz o dişi düşünüyorsunuz. Aa, şurasını temizledim mi? Burasını temizledim mi? İçini temizledim mi? Sanki yeryüzündeki her şey bitti. Bütün sorunlar ortadan kalktı. Tek derdimiz o dişin üzerindeki, kenarındaki, sağındaki, solundaki yerleri temizlemeye çalışmak.
O iki dakikayla başladığım bu diş serüvenim yaklaşık dört dakikalık bir her diş fırçalama seansım o kadar sürüyor. Çünkü uzun uzun yapıyorum. E hal böyle olunca da aslında çok daha sağlıklı dişlere sahip oldum. O yüzden size bunu tavsiye ediyorum. Çok da kolay bir çalışma. Gene aynı şekilde cildinize krem sürerken, saçınıza bakım yaparken, üstünüzü giyinirken, aynada kendinize bakarken, gözlerinizin içine bakarken, sesinizi duyarken, yani bir fark etme anı, kendinizi ana sabitlemeye çalışmak, o anın içinde var olmaya çalışmak, beş duyu organınızla yapacağınız günlük hayatta bunun için özel vakit harcamanıza gerek kalmadan yapacağınız çok kolay pratikler aslında. Beşinci yapılması gereken şey dijital detoks. Zaten bana sorarsanız bu bizim anı kaybetme, bu anın bereketi kaçması, ondan sonra hiçbir şey anlamıyoruz, zaman akıp geçiyor. Bunların en temelindeki sorun maalesef bu sosyal medya, cebimizdeki akıllı dediğimiz ama bizi akılsızlaştırmak için uğraşan e, aslında telefonlar. Sürekli olarak bir bildirim bombardımanına tutuluyoruz. Her yerden bir şey geliyor. E, anda kalmak diye bir şey yok. Tam anda kalacağım. Sosyal medyada Instagram'dan bilmem ne geldi. Siz sürekli olarak bildirimlerinizi açık tutuyorsanız e, zaten kontrolü vermişsiniz onun eline. Bir e, detoks yapabilirsiniz. Bildirimleri kapatabilirsiniz. Telefonla olan ilişkinize mesafe koyabilirsiniz. E, ben sosyal medyayı e, üretici modunda kullanıyorum. Öyle diyorum. Tüketici değil de üreticiyim. Yani kendim bir şeyler koyuyorum. Mümkün mertebe birkaç kişi dışında kimseyi takip etmemeye çalışıyorum. Akış var ya, sosyal medyanın akışı. Akışta kaybolmamaya çalışıyorum. Temel şey bu. Yoksa sosyal medya olmadan aman her şeyi kapatın vesaire, e, o hiçbir şeye bakmayın. Bu da gerçekçi değil. Kendinizi sınırlandırabilirsiniz. Sosyal medyanın sizi yönetmesine izin vermeden siz sosyal medyayı yönetin. Kısacası tüketici modundan üretici moduna geçin. Çok faydasını göreceksiniz. Veya şöyle şeyler yapılabilir. Sabah kalkar kalkmaz sosyal medya yok. Telefon yok. Yarım saat, bir saat her ne kadar yapabiliyorsanız ben telefona elimi sürmem. Gece yatmadan önce işte telefona elimi yine sürmem gibi gibi kendinize bir takım ilkeler edinebilirsiniz aslında. Evet, geldik altıncı maddeye. Doğada daha fazla zaman geçirmek. Bu aslında kendimizi böyle resetlemenin ya da yeni moda tabiriyle hizalandırmanın en güzel yollarından biri. Doğada vakit geçirmek. Bunun için kasıtlı olarak haftada bir iki kez böyle bir ormana gidebilirsiniz. Veya gün içinde böyle kaçıp bir ağacın gölgesinde durabilirsiniz.
Toprağı koklayabilirsiniz. Yapraklara, çiçeklere bakabilirsiniz. Bir çiçeğin güzelliğini şöyle seyredebilirsiniz. Bir kaygı olmadan doğanın kokusunu, doğanın sesini, doğanın nefesini hissetmekten bahsediyorum. Orada baş başa kalırsanız doğa ve siz, inanılmaz bir detoks, inanılmaz bir yenilenme. Bunu bir rutin haline getirirseniz de hayatınıza kalıcı olarak bir huzur, bir mutluluk, bir farkındalık katmış olursunuz. O yüzden ne yapıp edelim bunu rutinimizin içine katalım. Evet, geldik bir başka maddeye. Ee, ona şey diyorlar, çok hoşuma gittiği için ben de böyle kullanıyorum. E, hareketli meditasyon. Bir takım spor dalları var. E, bunlara hareketli meditasyon diyorlar. İşte mesela yoga da onlardan bir tanesi. E, veya en basit haliyle bizim için hareketli meditasyon dediğimiz şey yürüyüş yapmak. E, yürüyüş esnasında bir şey dinlemeden, yani sadece içinizden geçen, zihninizden geçen düşüncelere şöyle dışarıdan bakmaya çalışarak aslında bu söylediğimiz birçok şeyi aynı anda yürüyüş esnasında yapabiliyorsunuz. O yüzden de son madde olarak yürüyüşü koydum. Ne yapabilirsiniz? Doğada bir yere gidebilirsiniz. Doğayla bütünleşebilirsiniz. Hareket halindesiniz. Düşüncelerinize dışarıdan bakma fırsatı aslında oluyor. Demiştim ya, hani bir odaya gidip pratik yapın, düşüncelerinize dışarıdan bakın. Bunu yürüme esnasında da yapabiliriz. Yani velhasıl kelam hepsinin paketi yürüme esnasında yapabilirsiniz. Yine bedava, hiç kimseye ihtiyacınız olmadan doğa yürüyüşleri yapmak size gerçekten çok iyi gelecektir. Şimdi bu anlattığım bu yedi tane madde aslında gün içinde çok fazla kendim de yapmaya çalışıyorum. Ben de sağdan soldan duydum. Duydukça uyguladım. Uyguladıkça, faydasını gördükçe değişik formlarda yapmaya başladım. Ve aslında şu zihni susturma konusunda hiç fena değilim aslına bakarsanız ama bunun sonu yok. Bu aslında benim odak videomla da çok alakalı. Çünkü ben zihnimi susturdukça odaklanmayı da başardım. Odaklanmayı başardıkça zihnimi susturdum. Böyle zaten hepsi birbirleriyle bir paket halinde beraber çalışıyorlar. Beraber birbirlerine hizmet ediyorlar. E, odaklandıkça performansınız artıyor. Performansınız arttıkça işleri daha kısa sürede yapıyorsunuz. İşler daha kısa sürede yapılınca aslında kendinize daha fazla zaman ayırıyorsunuz derken aslında o istediğiniz iç huzuru yavaş yavaş bulduğunuzu fark edeceksiniz. Şimdi burada küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Bütün bu anlattığım her şey bir günde olacak bir şey değil, zamanla olacak bir şey. Birkaç gün bir şeyleri yapmayı unutabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Önemli olan kaldığınız yerden devam edebilmek. Önemli olan o dişinizi fırçalarken hatırlayabilmek. Önemli olan Ayda bir kez bile olsa bir odaya girip bir şey düşünmeden kendinizle baş başa geçirmeye zaman vermek. Yani dediğim gibi hepsi bir günde olmayacak. Biraz zaman vermek çok faydalı. Bu özellikle insan yaşam kaygısına girdiği zaman işte çocukluk bitiyor. Özellikle üniversite hayatında kaygılar başlıyor. Kaygılarla birlikte bu kaygılar, pişmanlıklar zihnimizi ele geçiriyor ve biz bir noktada kontrolü elden kaçırıyoruz. Kontrolü geri almanın tek yolu bilinçli olarak bu işe yatırım yapmak. Sizden rica ediyorum buna, bu verdiğim taktiklere, hatta kendi taktikleriniz varsa onları da lütfen videonun altına yazın. Biraz zaman verin ve o değişimi gözlemleyin. Değiştikçe yapmak isteyeceksiniz, yaptıkça gelişeceksiniz. Peki geldik bir videonun sonuna daha. Teşekkür ediyorum kanalıma ve bana destek olduğunuz için. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.